Şimdi iki bin yirmi dört yılı Altın Üzüm Özel Ödülünü vereceğiz. iki bin yirmi dört yılı Altın Üzüm Özel Ödülü kişiliği, aile babalığı ve iş dünyasındaki başarılarıyla çevresine örnek olmuş bir isme takdim ediyorum. Hem iş yaşamında hem de kişisel yaşamında gösterdiği üstün başarılardan onu ayrıcalıklı yapan alçak gönüllülüğü, çevresine verdiği değer ve bununla birlikte değer gören biri. Serkan Özkan takdir edilmeye layık bir isimdir. Bu anlamda ödülünü almaya Serkan Özkan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Tabii ki her başarılı adamın arkasında bir kadın vardır. Değerli eşi Nihan Hanım'ı da alkışlarınızla.
O da tam çekim yapıyordu ama.
Ver ver ver, biri çeksin, ver arkanda. Ver ver ver, kesme sakın sakın.
O da ailede herkes sahneye çıkıyor.
Dur bekle, oradan karşıla, orada karşıla, dur.
Oradan çekmeye başladım.
Hadi.
Heh, evet.
Güçlü alkış geliyor işte ailenin güzelliği.
Hoş geldiniz. Efendim merhaba beyefendi yakışıklı. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak ekstra iş yapıyorum Bülent, ekstra para istiyorum ona göre. Buyurun efendim. Hadi oğlunuza verdik. Buyurun bir fotoğraf alalım sonra. Buyurun efendim.
E, Gündem Ege ve Gündem Buca ailesine, saygıdeğer jüriye çok teşekkür ediyorum. Bizi çok onore ettiniz. E, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Ne güzel sizi görmek. Çok teşekkürler.